Onur bebeğim nasıl? Bir şey söyle yalvarırım.
Lale, tamam bak. Sadece sakin ol.
Lale nasıl?
Doktor bey müdahalede şu an. Lütfen bekleyin.
Bekleyemem. Durumu nasıl söyler misiniz?
Biraz sakin olun. Doktor bey birazdan bilgi verir.
Korkulacak bir şey yok. Bebeğin gayet iyi. Sadece yalancı doğum sancısı.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Lale, böyle bir durumda sana nasıl yalan söylerim? Merak etme.
Çok şükür.
Lale.
Kolum.
Canım. İyi misin?
Onur çok korktum.
Korkma. Korkma. Ben yanındayım. Yanındayım. Bak bana. İyi olacaksın. Ben senin hep yanındayım biliyorsun değil mi? Hı? Hadi yat dinlen. Ne oldu doktor?
E, aslına bakarsanız çok merak edilecek bir durum değil. Yani Braxton Hicks kasılmaları, yani yalancı doğum sancısı. Aslında yani bebek de gayet iyi, endişelenmeyin. E, gebelikte çok sık rastladığımız bir durum. Yani bu sancılar düzenli ve sıklıkla olmaya başladığında beraberinde de su gelirse doğum yaklaşmış demektir. Fakat şu an bizde öyle bir durum yok. İçinizi rahat tutun.
Sağ ol doktor.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Canım. İyi misin? Hı?
İyiyim. Onur çok korktum.
Korkma. Korkma. Ben senin her zaman yanındayım.
Onur ya da olsaydı. Yaşayamazdı belki.
Öyle konuşma. Öyle şeyler söylemeyelim, düşünmeyelim, tamam mı? Kötü düşünme. Bak çok normal bir şeymiş bu. Doktor söyledi ya. Ben de okumuştum. Yani doğum sancısı gibi ama değil. Yalancı kasılma. Tamam mı? Korkacak bir şey yok.
İyi ki varsın.
Her zaman yanında olacağım. Nasıl oldu anlatmak ister misin bana?
Ben Onur'la karşılaştım. Sonra ayaküstü sohbet ediyorduk. Ayrıldık, yanına gelecektim. Bir anda böyle çok büyük bir sancı girdi. Ben de yere düştüm.
Bak. İyi ki hastanedeydik Lale. İyi ki buradaydık. Daha çok panik olmadan hemen müdahale ettik. Hı? Öyle düşünelim. Oldu mu?
İyi ki doktor yanımdaydı. Onur olmasaydı olacakları tahmin bile etmek istemiyorum.
Düşünme şimdi bunları. Bebeğimizin de sağlığı yerinde. Senin de öyle. Beraberiz. Bebeğim. Bir tanem. Sil gözyaşlarını. Tamam mı? Hayatım ne oldu? Niye kalktın? Bir şey mi istiyorsun?
Yok. Sıkıldım ben, hadi artık gidelim buradan.
Tamam gideriz. Sen biraz dinlen şimdi.
Ay aşkım iyiyim ya. Gidelim.
Sen bana aşkım mı dedin?
Hı?
Diyorum ki sen bana az önce aşkım mı dedin?
Yok.
Emin misin?
Hı?
Sen bana bayağı aşkım dedin. Bir daha söylesene.
Ya o şimdi böyle ağzımdan bir anda çıktı. Hani bir daha şimdi söyle desen söyleyemem ki.
Ama çok hoşuma gitti. Ben senin o aşkım diyen ağzını var ya, öperim.
Ah!
He, nasılız?
Çok iyiyiz. İyi ki o an oradaydınız. Olmasaydınız gerçekten çok kötü olurdu.
Gebeliğin son aylarına yaklaşıyoruz. Bu sancılar artabilir. O yüzden e, yani çok da panik yapmaya gerek yok. E, yine de eğer sıklaşırsa sancılarınız kendi doktorunuza haber verin.
Tamam.
Affedersiniz. Bir hastam arıyor, acil olabilir. Bakmam gerek.
Tabii.
Lale,
Hı.
eğer istiyorsan, kendini daha güvende hissedeceksen tekrar Doktor Onur'a gelebiliriz.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Evet, çok iyi hissederim. Çünkü bizim görüştüğümüz doktor ya hep şehir dışında oluyor ya da meşgul oluyor. Benim hiç kafam rahat değil böyle.
Benim de içime sinmiyor aslında. Tamam o zaman. Sen karar ver nasıl istiyorsan.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Ee, ya sizin için de uygunsa biz kalan süreci size devam ettirmek istiyoruz.
Tabii isterim yani. Uygun.
O zaman tekrar sağ olun. Ee, biz çıkış yapabilir miyiz doktor?
Tabii tabii yani hani kendinizi ne zaman rahat hissederseniz o zaman çıkış yapabilirsiniz. Öyleyse önümüzdeki hafta randevu alırsınız. Devam ederiz.
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz.
Ay çok şükür.
Bu işi de hallettik. İyi hissettiğini söyle.
Geriye bir şey kaldı.
Ne kaldı?
Doğurmak.
<laughs> O da olacak. Toparlanalım mı yavaş yavaş?
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.